Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Son videoda hazırlıklarda yarım kalmıştık. Bu konu biraz uzun sürebilir. Şimdi bazı platformlarda, Instagram'da deneme tahtasının hesabında yaptığı hazırlıkları anlatmış. İşin içine her şeyi katmış aslında Ergin Bey, deneme tahtası. Yani lastikten tutun her şeye kadar. Aslında bir bakıma doğru, bir bakıma yanlış. Şöyle ki, yani bana göre, benim fikrim. Bu arada bu köprü birden çıktı karşıma. Biraz geç açtım kamerayı, kaydı. Güzel bir yer burası. Şu anda Bergen'e gidiyoruz. Şöyle bir anlatayım, devam edeyim. Bu tüneller ilginç gerçekten Norveç'te. Buradan daha önce en çok tünel İtalya'da karşılaştım. Ama burada daha çok tabii ki. Ve gördüğünüz gibi tünel kaya. Yani beton yapılmamış. Görüyorsunuz. Doğal haliyle duruyor. Çoğunlukla öyle zaten. Bu arada navigasyon açık. Belki aklınıza gelebilir. Uydu bağlantısı kesilince genelde navigasyonlar donar. Ama bu Sygic hangi hızla girdiysen o hızla devam ediyor size göstermeye. Yani o çok işime yaradı. Çünkü içeride ne tarafa döneceğinizi kestiremeyebilirsiniz. Ki neredeydi? Monaco muydu? Bir yerde girdim. Bir sürü çıkış var. O zamanlar Sygic tabi böyle değildi. Yolumu şaşırmıştım hatta. Yanlış yerden çıkmıştım. O mavi olan yerde bir yerde okumuştum. Bu kapalı alan sıkıntısı, fobisi olanlar için sakinleştirici bir etki yapıyormuş mavi renk. Ondan ötürü mavi ışıklı vardı. Ve Bergen'e giriş yaptık arkadaşlar.
Hazırlığa devam edecek olursak, herkesin motoru, yani motor açısından düşünürsek herkesin motoru aynı değil. Şöyle ki değil. Kimisi yeni almıştır. Kimisinin eskidir. Şimdi ikisinin bakımı farklı. Ya farklı masraf yapılır. Yeni olduğu zaman lastik yeni, her şey yeni. Bir yağ bakımını sıfır yaparsın, yola çıkarsın. Yağ açısından ikisi de aynı aslında. Ama eski bir motorunuz varsa benim gibi lastiğini vesairesini, zincir dişli işte gibi gibi balatası, bunları değiştirir de yola çıkarsınız ki aklınızda soru işareti kalmasın. Rahat gidersiniz. Dolayısıyla hazırlık biraz göreceli ya. Yani kişiye göre, motora göre değişir yapılan bir masraf. Onu bilemiyorum. O kişiye göre değişir. Kaçamayacağınız masraflar vardır. İşte yurt dışı çıkış harcı var. Buraya not aldım ben. Ben 2 aylık yeşil sigorta yaptırdım. Biliyorsunuz onu. 66 euro. Bir ay yetmeyeceğini düşündüm. Benim planlamam 40 gündü. Yani artı eksi. Ortamı 40 gün dedim. Bana yeter. Onun için 2 ay yaptırdım o sigortayı. 66 euro o. Yani bir ay yetmez. Yani kim giderse koştur koştur yaparsınız. Dolayısıyla kaçamayacağınız masraflar ortak masraf. Ben bu tür masrafları dahil etmedim arkadaşlar o bilançoya. Açıklamalarda yaptığım açıklamaya dahil etmedim. Sadece sınırdan çıktıktan sonraki yaptığım harcamalar. Yani o kendi nasıl hazırlık yaptığınızı bilmiyorum. Onları da sonra ekleyeceksiniz üstüne. Benim yaptıklarımı ben söyleyeyim. Zincir dışı değiştirdim. Yağını değiştirdim. Sıfırdan. O yağ meselesini birazdan açayım. Vakit kalırsa. Yanıma bol miktarda yiyecek aldım arkadaşlar. Mesela bunu herkes almaz. Fazla almaz. Yani orada bulurum yer der. Param vardır. Dışarıdan alırsın. Param vardır derken hani ayırdığım bütçe fazladır. Oradan temin edersin. Yani bu kısım bilmiyorum. Bence kişiye göre değişir. Yani bunu hepsinin içine dahil edersem olmaz. Herkes burayı kendine göre eklesin üstüne daha sonra. Bir şey daha vardı aklımda, bak takıldı şimdi. Yani yaptığım masraflar bu. Burada park edecek yer arıyorum. Az önce bir turist kafilesi vardı. Ha dedim, buralarda gezecek yer var. Onları görünce durdum. Geri dönüp park yer arayacağım şimdi.
Yağ meselesi şöyle arkadaşlar. NC kullananlar bilir. Bizde bakımı 6000 ortalama. 6000'de gel yağını değiştir diyorlar. Ama Yunanistan'a baktığımızda, Avrupa'ya baktığımız zaman 10.000. 10.000'de çağırıyorlar. Ben yanıma yağ almadım değiştirmek için arkadaşlar. Dedim 13.000 15.000 arası düşünüyordum ben. Yeter. Yani çünkü biliyorsunuz NC yavaş devir yapıyor. Devri hızlı değil. Turist kafilesi şuydu. Motoru hızlı yormadığım için sakin sakin ben genel 110, 90-110 giderim. Fazla hızlı gitmiyorum. Çünkü sonuçta yarışa çıkmadık. Gezmeye çıktım. Motor yorulmayacağı için dedim bu yağ gidiyor, götürür beni. Gerek duymadım. Tabii gelince değiştirdim. O ayrı mesele. Yani hazırlık kısmı böyle arkadaşlar yani. Yurt dışı yaptıklarım yani şey de var aslında. Evet bak şimdi hatırladım. Kalacağınız yerlerde bu bütçeyi belirler. Lüks yerde kalırsanız ya da otelde kalırsanız artar. Ben yapmadım galiba. Avrupa'da çadırda kalırsanız daha da düşer. Ben sadece Norveç'te çadırda kaldım. Diğer ülkelerde hostellerde kaldım. Daha hesaplı olsun diye. Airbnb mesela orada daha fazla tutabilirdi. Hostelde kalmayıp orada kalsaydı. Gibi arkadaşlar. Evet, videomuz bitiyor. Bundan sonraki video Bergen gezisi olacak. Bergen'de görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.